Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara tam gaz devam. Oyunumuz başlıyor ve komşum bekle birazdan ben geleceğim. Hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız oluyor. O canlı yayınlara gelin, çok eğlenirsiniz. Bizden söylemesi, çünkü biz çok eğleniyoruz. Hemen yan tarafa doğru geçelim de komşumuzla birazcık uğraşalım kardeşim. Komşuyla uğraşmak bir hobi haline geldi artık. En önemli hobilerimizden bir tanesi. Alo? Şöyle yaptınız, şöyle yaptınız. Görüşürüz. <laughs> Olmadınız mı? Oldunuz. Artık varsınız. Spawn olun. Yay. Tamam. Kardeşler şimdi biz burayı aldık da yedi tane gold'u bekleyip ondan sonra merkeze gitmek isterken turuncu arkadaş komşusunu bitirmeden merkeze gitmiş. Ne yapacak? Obsidyen mi kapatacak? Yo, obsidyen kapatmaz. Bence şey alır. E ne onun ismi? Aa, bu da gelmiş buraya almış. Bu da gelmiş. Lan herkes merkezde. Abo. Abo. Oyuncu havadayken çıktı bu arada. Rage geçirdi havadayken, havadayken quit attı adam. Aşağı attıydım ya. Dur gelme dur. Dur gelme dur. Nereye geliyorsun? Dur dur dur. Dur be kardeş, dur be kardeş. <laughs> Dur be kardeşim ya. Ya abicim ne acele ediyorsunuz? Gelmeyin be, bir durun be. Vallahi billahi panik halinde oynattırıyorsunuz beni şu oyunu bugün. Neyse önce pembeyi falan almalıyız. Aa geldi geldi. Dur canımı rejenlemeliyim. Canımı rejenlemeliyim. Canımı rejenlemeliyim. Canımı rejenlemeliyim. Evet görüşürüz. Aa, bir ziyaretçimiz daha var. Ee, bir ziyaretçimiz daha var. Yes. O ne lan? Hoppa. Şuraya atayım o zaman ben pearl'ümü. Yes. Nasıl? Oldu mu? Merkezi kaptırınca daha rekabetçi oluyor. Kardeş ne geliyorsun ya? Kardeş ne geliyorsun? Sen, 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 sen. Evet o da geliyor. Ne oluyor ya? Oo ne oluyor, ne oluyor? Vay arkadaş, uğraştığımız oyuna bakar mısın? Uğraştığımız oyuna bir bak. Arkamdan geliyor. Gel kardeş gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Oh oh maşallah. Herkes bizi takip etsin canım. Bir tane şey olmasın böyle, rahat bir saniyemiz, dakikamız olmasın, tamam mı? Abicim bu nedir? Bu nasıl bir oyun oldu? Daha ilk oyundan böyle olduysa. Aa, pembeli geliyor hala. Abi adam peşimizi bırakmadı ya la. Geliyor ya. Bunu bunu bunu. <laughs> Hehe, merhabalar. Nasılsın? Evet tepeme çıkmışsın. Evet ya, yanlış plan. Ben senin peşini bırakmam ki. Ben kırılsam bile, orada kırılsam bile keseceğim seni. Sonra döneceğim orada bir daha keseceğim. <laughs> <laughs> Yukarı mı çıkacaksın oradan? Evet, çık. Benim için problem değil ki. <laughs> Benim için sorun değil oğlum öyle şeyler. Benim için sorun değil ki oğlum öyle şeyler. Yani özellikle merkezde fazla oyalanmanız, fazla oyalanmayacaksınız midde. Çünkü mid her zaman olduğu gibi benim. Kaptırsam bile geri alırım. Evet, ne oldu? Nereye kaçıyorsunuz? Şuraları da alalım. Şuraları da alalım. Bir tek sizdeki blok koyma tuşu mu çalışıyor acaba? Şu an onu öğrenemek, öğrenemedim ama. Şu an sanırım bir tek sizdeki blok koyma tuşu çalışıyor. Kankam şöyle bir Pearl'le bir ziyaretine geleyim senin. Ee, şöyle bir gelelim. Merhabalar. Evet. Evet, şunu bir atalım. Ondan sonra gelip şunu alalım. Gel. Gel kardeşim gel. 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 Evet. Yalnız var ya. Ne oyun oluyor be. Bütün harita kapışırken yeşilin rahatlığının monitöre bin seksen p H D şekilde yansıması. Merhaba. Ay. Ay ay. Ay ay ay. Ay ay. Oba. Oba. Merhabalar, merhabalar. Öncelikle gelelim. Bu full, bu full, bu full, bu da full. <laughs> Bütün her şeyi fullledim bakın. Fırını, korumayı, keskinliği ve e, hızlı tıklamayı fullledim arkadaşlar. Artık her şeyim full. Müthiş bir şekilde oyunuma devam edebilirim. sekiz tane T N T'm var. Keyfime bakacağım şimdi. Bu adamın bedi anca böyle kırılır zaten şimdi. sekiz tane şundan şöyle anca böyle. Anca böyle yok edersin. Yoksa nasıl yok edeceksin adamın bedini? Olmaz yani. Evet. Şimdi hazırız. Yalnız on altı kill olacak bunu kestiğimiz zaman. Evet, ne yapıyorsun? <laughs> on altı kill dört bedle efsane aksiyonlu bir oyunla tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Daha deminki oyun über aksiyonlu, midi kaptırmalı, sürekli kapışmalı olduğu için bu part kesinlikle ee yani böyle full artı full aksiyon yaptık kardeşim daha demin. E, bu partta herhalde birazcık sakin mi geçer artık, ne olur bilmiyorum. Bu partta da o aksiyonun aynısını, bir benzerini yaşamak ister miyim? Bakayım şöyle düşünüyorum. İsterim. Videoda güzel olur. Video için güzel olur, güzel olur da. Yani rakipler de ona müsait olmalı kardeşim. Hüt. Şöyle bir devam. <laughs> Aa, bize burada şimdi şey lazım. Gold lazım bir sürü. Oho, ben bu goldları nasıl biriktireceğim? Neyse biriktiririz ya. Yalnız fırını da fullledik ya daha demin. Fırın full, koruma full. İşte upgrade yerindeki her şeyi fullledik. Tuzak muzak hariç. Tuzak hariç her şey fulldü yani arkadaşlar. İşte kırk küsür tane diamond'ım vardı daha adama giderken üzerinde. Koruma dört yaptım, her şeyi fullledim. Ama güzeldi yani. Şu an başlığı nasıl versem acaba? Bir önceki oyundaki e, başlığı nasıl verebilirim diye düşünüyorum. Turuncu almıştır o zaman. Turuncu turuncu yes yes. Evet evet, onu, onu unutmayalım. Turuncu almış o zaman burayı. Vay turuncu vay vay vay. Ben de diyorum ya niye bende on tane var? Niye eksik çıktı bunlar? Falan diyorum böyle. Turuncunun yüzünden. Aferin turuncu, almışsın merkezi. E, bu arada işte evet oyuncularda bir şey var böyle. Merkezi alayım ya falan var. Aferin. Doğru doğru hamle. Merkezi almalısınız. Mor abi. Mor abi. O ne ya? Mor abiye bak. Üf mor abicim selamlar. Ya şimdi bende kazma balta yok mor abi. Mor abi bende kazma balta yok. Ne yapacağız şimdi o işi? Şu kazma balta olaylarını bir halletmemiz lazım sizin base'de maalesef. Sizin base'de maalesef kazma balta olaylarını halletmemiz gerekiyor. Şöyle bir yaparsak olur mu? Sanırım oldu. Sanırım oldu kardeşim. Buyurunuz. Ah lan. Adam birazcık soğudu oyundan. Ama olsun. Videoda yok yok ya bu arada. Anlıyorum anlıyorum anlıyorum. Yani şöyle bir şey yapsam. Sarı bana gitti, o problem değil de. Ateş topu atabilirdim aslında da. Atmayacağım. Bana bu blok yeter mi? Yeter herhalde ya. on üç tane blok yeter herhalde canım. Yeter ya. Ya var ya gıdım gıdım oynuyoruz ya. Milim milim oynuyoruz böyle. <laughs> Müthiş. Müthiş kardeşim müthiş. Bir de gidip şimdi takımlarla uğraşacağız. Şundan bir tane içelim. Sarı kardeş selamünaleyküm. Okay bro. Okay bro. Okay bro. Okay bro. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyordum. <laughs> Şimdi koruma dört olduk. Yani arkadaşlar bir dakika. Hız ve zıplama bir tane daha içmem lazım merkezi toplarken. Çünkü abi rakiple karşılaşmamız çok olası. Çok olası yani. Koruma dört müyüm? Evet koruma dördüm. Kendi iksir partikülüme vurdum. Heh! Pembeye bak, turuncuyu falan koruyor. İnanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Harika. Hemen dön oğlum Erşen. Hemen dön, hemen hemen. İki tane buradan Ender Pearl'ünü al. Keyfine bak. Merhaba. Siz baya baya şey istiyordunuz ya. Oo, güzel oldu bak. Burayı her şeyi aldım ben. E dur ben pembeye gideyim o zaman. <laughs> Selamun aleyküm. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle gelelim o zaman. Evet güzel.
E şey nerede? Turuncu nerede? Turuncu nerede kanka? Turuncunun yerini benim bulmam lazım. Olmaz mı öyle? Olmuyor galiba ya. Direkt bulamıyoruz. Ha buldum. Buldum turuncu. Ha geliyor geliyor. Merhaba turuncu abi. Oo ne güzel de ok sıkışlar varmış. Öyle sizin orada ya. Vay ne güzel oldu. Ne güzel oldu ya. Şuradan şöyle geldim. Buradan da böyle. Merhabalar. Elma. Ne ne elması o? Çok güzel elmasıyım. Elmaymış o. Mükemmel elmaymış. Bir obsidyen şeyi hissiyatı var ama sizde. Derken adam oyundan çıktı. Kill de bana yazıldı. Burayı da kıracaktım. beş tane bed kırmış olacaktım. on kill beş bed ya da on bir on iki kill beş bedde de buradan devam edecektik arkadaşlar. İki tane oyunun ikisi de çok aksiyonlu oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.